Böyle miydi?
Evet.
Oh, aynen filmlerdeki gibiymiş. Peki, benim adım Ralph ve görebildiğiniz üzere ben bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve kulağım duymuyor. Aslında şu anda çınlıyor. Rahatsız ediyor değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve belimden kimyasal döküldü. Biraz kaşındırıyor. Aslında çok da önemli değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken çok da acıtmıyor. Aa, evet, bu acıttı. Sonuçta bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar hayvanlardan daha çok üstün. Ay'a bile gittiler. Siz hiç uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Zannetmiyorum. Demek istediğim ben bir uzay tavşanı değilim. Ben deney tavşanıyım. Babam da deney tavşanıydı. Annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi bir deney tavşanıydı. Ve hepsi işini yaparken öldü.
Like I will.
Sorun yok. Deney yapmak için doğmuşuz. Ve biz tavşanlar bundan mutluyuz. Evet. Oh, işe koyulma zamanı. Kötü gözüktüğümü biliyorum. Ama benim açımdan bakın, işimi yapıyorum. Yani şöyle, eğer bir insan daha güvenilir deodorant ve ruj kullanabilirse ve bunları...
Hey Ralphie. Ralphie.
Şu kameralarda ne kardeşim? Ee, şey, e, bir belgesel çekiyorlar, onun için benimleler. <gasps> Bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir misin?
Evet evet. Hadi adamım.
Sadece çıkarsınlar. Ölmek istemiyorum adamım. Hey Ralphie, hadi adamım lütfen, lütfen söyle.
Ee, şey tamam anladım. Ben sizi anlıyorum.
Bunu silebiliyoruz değil mi? Ah evet, işte başlıyoruz.
So, uh, so in closing, I'd, um, I'd just like to.
Söylemek istediğim...
Kusura bakma Ralph.
Biz bu taraftayız, arkana dönebilir misin? Özür dilerim. Böyle nasıl? Evet evet, böyle iyi. Devam edebilirsin. Ha pekala, evet evet. Ee, söylemek isterim ki herkes hayvanlar üzerinde denenmiş şampuan, göz kalemi ve güneş gibi kozmetik ürünleri satın almaya devam ediyor. Hatta neredeyse banyonuzdaki tüm ürünler. Ama siz ve bunu yapan hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Yani aslında sokak değil de tarlada. Bilirsiniz ya, normal tavşan gibi. Ama bu çok iyi.